Köyün muhtarı kim?
Ben komutanım.
Muhtar köyün en az üç çocuklu bütün kadınlarını sağlık ocağına topla.
Köyde sağlıkocağı yoktur.
O zaman okula topla.
Komutanım köyde okul da yoktur.
Dağ başı mı lan burası? Ne demek okul yok, hastane yok? Millet aya gidiyor be.
Küçük sapan gibi bir şey taktılar.
Nereye taktılar?
Mahrem yere takmışlar.
Bu kadınlara taktığınız alet ne işe yarıyor?
Devletimizin büyük bir hizmeti. Kadınlarımız biraz dinlensinler diye.
Sonunda devlet sesimizi duyacak.
Sesim geliyor mu? Ses.
Vatan sana canım feda! Vatan sana canım feda! Sizin sağlığınız sıhhatiniz iyidir inşallah.
Ya nereye konuşuyorsun sen?
Vatan sana canım feda! Sakın kadınlara kocalara da dayak attırmasın. Tamam, özel hayatını şimdi sen burada karıştırmamız o.
Hocam kalkın gidelim camiye, bana bir günah çıkartalım.
Bizde günah çıkarma yok.
Sizde ne var?
Dua var, tövbe var.
Tövbe olur, kolay da tövbe.